Onların yaşamları ve yaşam koşulları zor ama onlar hayata küsmek yerine sımsıkı sarılıyorlar. Bu doğrultuda Yalvaç Belediyesi engellilere sahip çıkıyor. Engelliler Günü'nde belediye tarafından Yalvaç Anadolu Özürlüleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ne tahsis edilen hizmet binasının açılışı yapıldı. Engelli bireylere tahsis edilen hizmet binası dualarla açıldı.
Bi fazlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekramine ve erhamer rahimin. Şu an açmış olduğumuz özürlü kardeşlerimizin derneğini hayırlara vesile olmasını senden niyaz ediyoruz. Hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi.
Açılış sonrası Belediye Başkanı Halil Hilmi Tütüncü engelli bireylerle bir süre sohbet edip sorunlarını dinledi.
İnşallah, inşallah. Her şey için teşekkür ederim başkanım.
Yani özürlerimize yönelik ne kadar fazla hizmet üretebilsek, ne kadar fazla imkan sunabilsek o kadar iyi. Hepsi bizim insanımız. Dolayısıyla.
Yoksa özellikle seçim döneminde de söylediğim şuydu.
Yalvaç Belediye Başkanı Halil Hilmi Tütüncü, engelsiz bir ilçe inşa etmeyi planladıklarını söyledi.
3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nün öncelikle Yalvaç ve Isparta, tüm Türkiye ve tüm dünyadaki engellilerin Engelliler Günü'nün inşallah hayırlara vesile olmasını temenni ederim. Seçim döneminde de tüm engellilerin engelli olduğunu hissetmediği bir Yalvaç için elimizden gelen mücadeleyi sürdüreceğimize söz vermiştik. Bu sözümüzün gereği işte bizden istenen belediye mülkiyetinde olan yeri bir an önce tahsisini yaparak Anadolu Engelliler Derneği'ne tahsis ettik ve hem 3 Aralık anlamlı bir gün hem de gerek 3 Aralık gerekse etrafa duyurup derdimizi anlatabilmek adına da elimizden gelen gayreti gösterdik. Dünya Engelliler Günü'nün engellinin engelli olmadığını hissettiği bir dünya olması için de biz elimizden gelen gayreti gösterelim. Tüm dünyanın da aynı gayreti göstermesi için de duacı olalım.
Açılış töreninin ardından Yalvaç Belediye Başkanı Halil Hilmi Tütüncü, engelli bireylerle yemekte bir araya geldi.